Sıratallezîne en'amte aleyhim. Kendilerine nimet verdiklerinin yoluna. Kimdir kendilerine nimet verdikleri? Ve men Ahmet oku. Ve men yuti'illâhe ve rasûle
Fekad Allah.
feulâike ma'allezîne
En'amallahu
aleyhim minen nebiyyin ve sıddîkîn ve şühedâ ve salihin.
ve sıddıkîne ve şühedâ ve salihin.
Kim Allah'a ve Resulüne itaat ederse onlar, Nisa suresinin 69. ayeti olsa gerek, onlar şehitlerle, sıddıklarla, nebilerle beraber olacaklardır. Nimet, kendilerine nimet verilen ve men yuti'illâhe ve rasûle feulâike ma'allezîne en'amallahu aleyhim. Allah'ın onlara nimet verdiği kişilerle beraber olacaklardır. Ve hasune ulaike rafika. Bu ne güzel bir arkadaşlıktır buyuruyor. Gayril mağdubi aleyhim veleddallinde de şunu da tamamlayayım. Burada da şu söyleniyor arkadaşlar. Gazabı hak edenler ve dalalete düşenler. Müfessirler bunu Yahudiler ve Hristiyanlar olarak ayırıyorlar. Dalalete düşenler Hristiyanlardır. Dinlerini bozmuşlar. Peygamberlerini ilahlaştırmışlar. Dolayısıyla dalalete düşmüşler. Gazabı hak edenler de peygamberlerini öldürmüşler, dinlerini bozmuşlar, Yahudilerdir. Siz bu ikisi gibi olmayın. Bize bu mesajı Fatiha vermiş oluyor. Konuyu burada tamamlarken şunu söyleyelim. Ahmet kapatma bir. Şunu söyleyelim. Fatiha'yı tekrar bir bütün olarak görelim. Elhamdülillahi Rabbil Alemin. Hamd alemlerin Rabbi olan Allah'a mahsustur. Yani övgü, yani mükemmellikler Allah'a mahsustur. Alemlerin Rabbi olan Allah'a mahsustur. Er-Rahmanir-Rahim, o Rahmandır ve Rahim'dir. Maliki Yevmiddin, hesap gününün, kıyamet gününün sahibi, Maliki Allah'tır. İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in. Biz yalnız sana kulluk eder, yalnız senden yardım isteriz. İhdina sıratal müstakim. Ya Rabbi bizi sırat-ı müstakime eriştir. Sıratal lezîne en'amte aleyhim. O sırat-ı müstakim ki kendilerine nimet verdiklerinin yoluna eriştir. Gayril mağdubi aleyhim veleddallin. O dalalete düşen ve gazaba çarpılan, maruz kalanların yoluna değil. Amin derken de biz bunun altına mühür basmış oluyoruz arkadaşlar. İmza atmış oluyoruz. Yani bu sözleşmedir. Günde 40 kere okuduğumuzu söyledim. Ve Fatiha okunmadan namaz olmaz dedik. Günde 40 kere Allah bize bunu niye tekrarlatıyor? Bence önemli bir soru bu. Sizce? Bir şey çok tekrarlatılıyorsa, bize bir şey çok öğretilmek isteniyorsa, öğrenmemiz isteniyorsa, hatırlatılması isteniyorsa, bir adam çocuğuna sürekli hatırlatır. Oğlum bak şuradan gitme, şöyle olur. Şunu yapma, şöyle olur diyorsa ne demektir? Çocuk o konularda hata yapıyor demek. Ya da hata yapma riski vardır. Cenab-ı Allah da bize günde 40 kere bunu tekrarlatmak suretiyle O konularda her an hata yapmaya müsait bir durumumuz var. O yüzden her namazda tekrar yeniden geliyoruz. Allah'tan başka övülecek yoktur. O Rahmandır, Rahim'dir. Yalnız ona kulluk ederiz, yalnız ondan yardım isteriz. Bunu tekrarlıyoruz sürekli. Ve altına da amin diyerek imzamızı atıyoruz. Evet arkadaşlar, dersin sunum bölümü burada bitti. Sorularınızı alabilirim.